Sayın hocalarım, sayın çiftçiler ve değerli basın. İnsan beslenmesi, insan yaşamı için en
E, böylesi bir e, çalışmanın e, olması, hele ki Lice'de olması e, baştan beri bizi heyecanlandırmıştı. E, siz de biliyorsunuz arkadaşlar, Lice, yine Diyarbakır bölgesi tarım alanı olarak e, ciddi anlamda önemli bir bölgedir.
on iki aylık bir proje, süresi on iki ay, toplam üç yüz seksen beş bin T L bir hibesi var. Üçüncü amacı olarak da organik tarımda kümelenmeyi e, başarabilmeyi hedefledik. Bunu kooperatifler veya üretici birlikleri şeklinde. E, o yüzden alt spesifik e, amaçlarımız Lice'mize yönelik e, organik üretim süreçlerini e, yine il veya il, ilçe merkezinde, Lice veya Diyarbakır'da bir organik ürün pazarı kurarak üretilen ürünlerin tüketiciye ulaşabilmesini hedefledik. Eğitim kapsamında bizimle beraber olacak olan hocalarımız ve uzmanlarımız, biz aramızda olan hocalarımız var. Profesör Abdullah Sessiz hocamız mesela bizlere organik tarımda tarım, e, doçent doktor Hakan hocamız organik meyvecilik üzerine bizi bilgilendirecek. E, İnanç hocamız bölgesindeki organik tarım küme geliştirme projesi. Böyle bir proje var zaten, bu fikir de yani bir
Biz üç tane slide var şu, şu tarafta. Bakın en buna baktığımızda işte bunun ilk adımları bin dokuz yüz seksen dört yılında başladı.